Malatya doğumluyum. Babam, annem ve 6 kardeşiz. Onlardan dördüncüsüyüm ben. Babam rahmetli demir döküm dalında bir ustaydı. Evimizin altında atölyemiz vardı. Bana resim yapma zevkini babam tattırdı. Biz çocukluğumuzda 5 kardeş yaramazlık yaptığımızda babam gelir masaya bir vazo koyar, hepimizi oturtur etrafına. O çiçekleri, o şeyleri yaptırırdı. Bir saat sonra geleceğim diye atölyeye inerdi. Bir saat sonra gelir, hepimizin yerine oturur, bizleri bir imtihandan geçirirdi. Kim güzel yapmışsa ona ödülünü verir, giderdi. Kendisi sanatkar olduğu için hepimizi sanat yolunda nasıl eğitmiş ki şu anda hepimizin evinde kendi tablolarımız asılı. Çünkü bakmak ayrı, görmek ayrı derdi. İki gözle bakmayacaksınız, yeryüzüne 12 gözle bakacaksınız derdi. İki parmağınızın ucunda, iki arka sırtınızda, başınızda, parmaklarınızın ucunda gözleriniz olacak derdi. Bakmakla görmek arasındaki farkı bize öğretti. Ben enstitüyü bitirdim, evlendim. Eşim hukukçuydu. 3 tane çocuğumuz oldu, iki oğlan bir kız. Onların güzel yetişmesi için İstanbul'a gelip yerleştik. Birisi 2 yaşında, biri 5 yaşında, biri 8 yaşındaydı. Çünkü burası tarih ve kültürle iç içe. Çocukların bu kültür boyutunda yetişmelerini istedim. Ve de çok güzel yetiştiler hepsi. Hepsine minnettarım. Onları yetiştirirken boş zamanlarımda zaman zaman resim yapardım. Çünkü babam gelip sorardı bana göstereceğin bir şey var mı diye. Eğer bir şeyler gösterirsem ilgiyle bakardı. Gösteremezsem çocuklara ve bana da bakmaz, arkasını döner giderdi. Onun için o geldiği zaman göstereceğim diye iki arada bir derede resimler yapardım. Şimdi düşünüyorum beni ne kadar güzel teşvik etmiş bu konuya diye. Keşke sağ olsaydı da burada çalıştığımı ve yurt dışındaki sergilerimde o da eşlik etseydi. İstanbul'a gelip yerleştik. Yine zaman zaman resimlerle uğraşıyordum. Süheyl Hoca ile tanıştım. 3 dersine gidebildim. 86'da Kazım Taşkent Galerisi'nde sergi açtım. İpek üzerine eski Türk evleri, yağlı boyalar ve ipek çalışmalarım. O kadar ilgi gördü ki orada bunun benim sanatım olacağını, bunu devam ettireceğimi o sergide öğrendim. Çünkü bazı kişiler yağlı boyadaki renklerimi beğeniyordu, yağlı boyada devam etmemi istiyordu. Bazıları çalıştığım eski Türk evlerini beğeniyor, sadece bu konuda gitmemi istiyordu.
Bazıları da ipek üzerine çalıştığım desenler üzerine. Sonra bir sene sonra bu çarşıya alındım ve bu sene 34. sene burada devam ediyorum. Bana teklif edildiğinde çalışma hayatım yok ama bir deneyeyim dedim. İşte deneme bu kadar sürüyor. Buraya gelip bakan yabancılar bizleri davet ettiler. Yurt dışına çok ülkelere gittik. İtalya, Fransa, İsviçre, Viyana. Orada bizim desenlerimiz çok çok ilgi görüyordu. Oradaki el sanatları hocalarına, Volkshochschule'nin davet ettiği yerde 8 gün el sanatları hocalarına seminer verdik. Sonra onlar da bizi evlerine davet ettiler, el sanatları hocaları, kendi branşlarını bizlere göstermek için. Şimdi yağlı boya çalışmalarım tabii devam ediyor babamın teşvikiyle. Ama sonra düşündüm, bütün ülkeler kendi kültür zenginliklerini ipeklerde yaşatıyorlar. Hani Japonya, Çin olsun, Hindistan olsun. Bizim bu kadar zengin kültürümüz varken bizimkiler niçin ipeklerde yaşamasın diye. İpek Yolu adı altında Fetih Müzesi'nde bir sergi açtım. Felsefeyle uğraşıyorum 5-6 senedir. Kenan Gürsoy hocam, ben felsefenin içine sanatı da katmak istiyorum Sevil Hanım diye rica edince onu kıramadım. Fetih Müzesi'nde İpek Yolu adı altında açtık sergiyi. İlk sergim 86'da Kazım Taşkent'te şeyde oldu. 87'de buraya başladı. 90-91 o sıralarda yurt dışı sergilerimiz oldu. 95'te Yunus Emre ve Mevlana konulu Konya'da bir sergim oldu. Rahmetli Feyzi Halıcı bir şiir gününde bana Yunusları çalıştım. Yunus Emre'nin hayatını ipek üzerine çalıştım. Onları görmüştü. Konya'da uluslararası bir sempozyum olacak dedi. Mevlana ve Goethe konulu. Yunusları orada sergileyelim Sevil Hanım dedi. Konya'ya gittik 95'te. Şimdi bir gün çocuklarının ilkokul ve ortaokul sıralarında salonda masada ders çalışırken onların sulu boyaları var. Orada Meydan Larousse açıktı. Ben Meydan Larousse'un sayfasında çok güzel bir küçücük bir ev resmi gördüm. O sırada dikiş dikiyorum. Elimdeki kumaş astarına o küçük evi boyadım. Çok hoşuma gitti o. Ertesi sayfayı açtım, tekrar tekrar ikinci, üçüncü evi de boyadım. Bunlar hoşuma gitti. Çiftehavuzlar'da hediyelik eşya mağazası var. Oraya götürdüm. Oradaki hanım, bunlar çok güzel çerçeveledim de bunları burada pazarlayalım dedi. Ama ben sizi bir çerçeveciye göndereceğim dedi. Gönderdi. Moda'da İsmail Bey'e. Çerçevelenip geldi. Bir hafta içinde o 3 tane ev satıldı. Bana tekrar yapar mısınız, isteyen çok dedi. Yaptım. Çerçeveciye götürdüm. Çerçeveci dedi ki buraya gelenler de istiyorlar. Bize bir miktar yapar mısın? Üçüncü, dördüncü gidişimde ben sizi dedi kayınvalidemle tanıştıracağım dedi.
Cahide Keskiner tezhip ve minyatür dalında çok iyi bir hoca, kitapları falan var. Yaptığım evlerden bir tane götürdüm. Ondan randevu alınca. O da tabii onu çok çok beğendi. Ben sizi dedi Süheyl Hoca'ya göndereceğim dedi. Süheyl Önver Hoca'yı gönderdi. Süheyl Önver Hoca elimdeki resmi görünce masasından ayağa kalktı. Kızım ben senin elini öpeceğim. Şimdiye kadar nerelerde saklıydın sen dedi. Ve oradaki hocalardan rica etti. Bu kızım benim yaşlı zamanıma rastladı. Size öğrettiklerimi lütfen ona da öğretin. Hepiniz buraya parmağınızı basın diye masayı gösterdi. Hepsi de bana çok çok yardımcı oldular. Tabii Süheyl Hoca'nın kızı Gülbin Hanım bana bu çarşıyı ayarladı. Çalışmaların çok güzel dedi. Çelik Bey'den randevu alalım, sana da bir oda verilsin dedi. Ve buraya başladım. Bana sorduklarında çalışma hayatım yok ama bir deneyim dedim. İşte bu deneme bu kadar yıldır sürüyor. <laughs> Süheyl Hoca'nın 3 dersine gidebildim ve konuştuğu sözler, kelimeler o kadar güzeldi ki onları not aldım. Mesela her yanlış bir nakış derdi. Bunu bir yazar Sevil ablamın sözü diye kitaplarında kullandı. Onların Süheyl Hoca ile babamın hani bakmak ayrı, görmek ayrı kelimeleri örtüşüyordu. Doğada her şeyin mevcut olduğunu ondan öğrendim. Tabii çok iyi bir eğitmendi Süheyl Hoca. Keşke daha uzun yıllar onun eğitiminden geçmiş olsaydım. Şimdi buraya ilk başladığımda odalarımız belki küçüktü ama bana dünyalar kadar geniş geldi. Çünkü burada iç yolculuğuna çıktım. İç yolculuğuna derinlemesine gittikçe içimizin dışarıdan daha zengin olduğunu keşfettim. Ve gelen yabancılar bizim sabrımıza, çalışmalarımıza, bizim kültürümüze hayran kalıyorlardı. Bir gün bir grup gelip gezip gittikleri zaman çok dua ettiler. Onların arkasından o kadar duygulanmıştım ki hemen oradaki kağıda uzandım ve bir şiir yazdım bu çarşıya. Tarih o kadar büyüksün ki sayfalara sığmadın. Sıyrıldın sayfalardan, şimdi duyurdun adın. Sanat sanatçıların varında düğüm düğüm, tılsımlı bir değnekle çözüldü bu kör düğüm. İnsanları akın akın çağırıyor bağrına, gençler daha ümitle bakıyorlar yarına. Gözler tarihi yaşıyor buğulanıp yıllarda, eller el arıyor mütevazi kollarda. El emeği göz nuru izlenen her bakışta, aylar yıllar sabrı var yapılan her karışta. Ne mutlu insanlara güzellikler sunana, ne mutlu güzelliğe yudum yudum kanana. Gidenlerin arkasından <laughs> bu döküldü elimden. Zaman zaman yazı yazıyorum. Zaten çocukluğumdan bu tarafa tek düşüncem insan nedir? Ben neyim?
Kendimi merak ediyorum. Hep o insan arayışı. Bu yaşa geldim. Hala acaba kendimde nereleri keşfedebilirim diye. Sanat insanı kendine kendini bulduruyor. Her insanın azıcık da olsa bir sanatla uğraşmasını istiyorum. Kendini tanıması bakımından. Sabrı öğreniyoruz, şükrü öğreniyoruz. Ağaçlara, çiçeklere, insanlara bakışımız değişiyor. Onun için gençlere faydalı olabilirim diye bunları düşünüyorum. Şimdi burada çalışmalarımı devam ettiğimde bu eski Türk evlerini çalışıyorum. Yabancılar buna çok ilgi gösteriyordu. Bilhassa Amerikalılar satın alıyordu. Bana hep bunları bir albüm şeklinde toplatsanız, bir tane evi alıp gidiyoruz ama aklımız diğer evlerde kalıyor. Hani bir ev alırız, yanına da bu albümü alır gideriz diye bana defalarca duydum. Hatta bunlara numara verin, ileride bunlar antik olarak toplanacak diyenler de çok oldu. Bitirdiğim anda gidiyordu ve onları çalışırken o 10 gün süresinde ben gece kapı, pencere kenarları boyuyorum ve o evde yaşıyorum sanki. O hazzı duyuyordum. Sonra Yunus Emre'nin hayatını bir yıl kadar 91'de yaptım. O Topkapı Sarayı'nda sergilendi, sergi salonunda. O bir sene hayatımın en güzel yılı. Onun ilahilerini dinleyerek Yunus'u anlattım. Ve Yunus'un yaşamasını istiyorum. Hiç değilse kitaplarda yaşasın. Ama tabii bu isteklerimi bir hırs olarak yürütmedim. Zamana bıraktım. Sabrettim ve sonunda tabii başkanımızın da ricası üzerine bu kadar yıl buraya Turing'e emek verdiniz, bunları kitaplaştıralım deyince kabullendim. Ve sağ olsunlar bunu güzel bir şekilde hallettiler. Minnettarım, teşekkür ediyorum. Çünkü bu evlerimiz yıkılıyor, yanıyor, kayboluyor. Bir sonraki nesil bunlardan faydalansın. Ona göre onlar da gelişmelerini bu şeyin üzerine kursunlar, bunların üzerine. Çünkü bunları yapan, bunları çalışan kişilerin sabrı, tahammülü, zevkleri, incelikleri gittikçe yavaş yavaş kayboluyor. Bunların yaşarsa ben de çok mutlu olurum. Bu gençler uğrasınlar, yeter ki bunu istesinler. Zaman zaman burada masamız vardı. 20 kişi, 40 kişi oldu. Zaman zaman bu kursları verdik. Hayatta hiçbir zaman eline fırça almamış kişiler bile çalışmalarında, neticelerinde kendilerini neler yapabileceklerini görüp çok çok mutlu oldular. İstiyorum o gençlerin kendilerini keşfetmelerini. Her insanın içinde bir hazine var. Ama gençler bu hazinenin farkında değiller. Bana sevdirilen, insanın yeryüzündeki görevi ona sevdirilirmiş. Şimdi bana sevdirilen gençleri yakalayıp onların içlerindeki hazineyi onlara buldurmak.
Bu bana çok zevk verecek. Buyursunlar, gelsinler, ne biliyorsam fazlasıyla aktarırım onlara. Benim bundan sonraki yaşamımdaki görevim bu.